Bu yürüyüşün gücünü milli mücadeleyi başarıya ulaştırıp son devletimizi kuran ve yaşatan şehitlerimizin, gazilerimizin, ebediyete irtihal etmiş büyüklerimizin manevi mirasından alıyoruz. Bu yürüyüşün gücünü son 21 yılda ülkemize kazandırdığımız eserler ve hizmetlerden alıyoruz. Bu yürüyüşün gücünü geçmişte yaşadıkları zulümlerin, haksızlıkların, baskıların yol açtığı hak ve özgürlük hasretlerini dindirdiğimiz herkesten alıyoruz. Antep, Gazi'yi unutuyorsunuz ha. Gaziantep hep birlikte kendisinden gurur kurduğumuz bir şehir. Ve Gaziantep'le sanayide büyük adımlar attık, büyük adımlar atıyoruz. Bu yürüyüşün gücünü Türk'üyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle, Romanıyla, gayrimüslimiyle istisnasız bu ülkenin tüm vatandaşlarını analarının ak sütü gibi helal olan hak ve özgürlükleriyle buluşturmaktan alıyoruz. Türkiye yüzyılı sadece bizim değil, İslam aleminden Türk dünyasına, Balkanlardan Kafkaslara, Asya'dan Afrika'ya tüm dostlarımızın, tüm insanlığın ortak vizyonudur. Kardeşlerim, bakın ben size buradan bir mesaj veriyorum. Şu anda 14 Mayıs'ı siz zannediyor musunuz sadece Türkiye takip ediyor? Hayır. Tüm İslam dünyası 14 Mayıs'ı takip ediyor. Ve 14 Mayıs seçimlerinde ne olacak? Bunu takip ediyorlar. Ve İslam dünyasının bu heyecanını ben inanıyorum ki bu kadro aynen paylaşacak. Kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir ferdinin bu ülkenin refahından ve demokrasisinden aynı düzeyde yararlanma hakkı olan birinci sınıf vatandaşları olduğunu söylerken bu özgüvene dayanıyoruz. Yaşadığımız her sınama gibi deprem afetleri karşısında da aynı yaklaşımla hareket ediyoruz.
Ülkemizin bir köşesindeki insanların evleri başlarına yıkılmışken diğer hiçbir yerdeki insanımız hayatını hiçbir şey olmamış gibi sürdüremez. Deprem haberinin alındığı andan itibaren istisnasız her şehrimiz, her ilçemiz, her hanemiz, her insanımız mağdurların imdadına koşmak için seferber oldu. Milletimizin gösterdiği bu samimi gayret, binlerce yıldır bizi diri tutan hasretlerimizin dimdik ayakta olduğunun işaretidir. Devletimiz de şartların zorluğunu kısa sürede aşarak tüm gücü, kurumları, personeli ve imkanlarıyla deprem bölgesinde vaziyet aldı. Bu tablo devletin milleti için var olduğu gerçeğini her bir insanımızın yüreğine tekrar işledi. Dünyada etkileri henüz tamamen ortadan kalkmamış Covid-19 salgını insanlığın hiç umulmadık şekilde ortaya çıkabilecek ne büyük tehditlerle karşı karşıya kalabileceğini hepimiz